Enflasyon sorumlusu değiştirme. Bu özellik sadece KolayOfis Kurumsal Hukuk Otomasyon Sistemi ve contractflow Sözleşme Yönetim Sistemi kullanıcılarına sunulmuştur. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Güvenlik menüsü altında yer alan Sayfa Girişleri Yetkilendir alt menüsüne giriş yapılır. Gelen sayfadan Enflasyon Sorumlusu Değiştirme sekmesine tıklanır. Enflasyon artış tarihi girilen sözleşmeleriniz listelenecektir. Sütun başlıkları altındaki boş alanları kullanarak listeyi daraltabilirsiniz. İşlem yapılacak sözleşme veya sözleşmeler seçilir. Seçili sözleşmeye sorumlu kullanıcı veya kullanıcılar eklemek için, sorumlu kullanıcılar listesinden ilgili kullanıcı veya kullanıcılar seçilir ve kullanıcı ekle ifadesine tıklanır. Seçili sözleşmeden sorumlu kullanıcı veya kullanıcıları çıkarmak için, sorumlu kullanıcılar listesinden ilgili kullanıcı veya kullanıcılar seçilir ve kişi çıkart ifadesine tıklanır. Seçili sözleşmenin enflasyon artış sorumlularının tamamını güncellemek için, sorumlu kullanıcılar listesinden ilgili kullanıcı veya kullanıcılar seçilir ve sorumluların tamamını yenile ifadesine tıklanır. İşleminiz başarıyla tamamlanmıştır. Güncellemelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.